Evet arkadaşlar, arabaşımızın çorbasını yapalım. Bakın suyumuz kaynıyor, görüyorsunuz. Etlerini aldım ben. Etler burada. Yağsını açmayı unutmuşum arkadaşlar. Tereyağını koydum. Şimdi burada tereyağı. Kaşığımı şöyle alayım da. Aa, yağlığımızda yağ kalmamış da biraz şuradan yağ koyalım. Yağlık da kalmamış. Çok istemiyorum yağı. Tavuğumuz da çok yağlıymış. Evet, eriye dursun arkadaşlar. Çorbamızın içine ben bir cin biberi üfeledim arkadaşlar. 2 tane. Biraz acı olsun. Normal biberlerimiz bizim acı değil. 2 tane biber üfeledim bunun içine.
Bence bir tane daha yap bence.
3 tane mi olsun?
Bir tane daha yap.
Çok acı olmaz mı?
Olmaz olmaz.
Bilal Bey, içemezsek ben anlamam bak.
Yok, bir şey olmaz.
Bir de içemiyor musun arkadaşlar? <laughs> Çok zehirleyeceğim bunu, içemiyormuşuz bir de. Hadi bir tane daha attım. İçemezsek acılıktan bilemiyorum artık. Seni dinledim. Ay niye bu böyle ses çıkarttı? Burada kavrulmuş unumuz var. Ben önceden kavurmuştum. Hazırda unum vardı. Şöyle dursun kaşığımız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Kaynayan suyumuza yavaş yavaş bunu ilave edeceğim. Çorbamıza bir kıvam verene kadar. Bu arada hiç su koymadım. Sadece tavuk suyuyla pişiriyorum. Şöyle bir bakalım kaynasın da arkadaşlar. Görünüşte biraz şey gibi ama şöyle bir kaynasın. Bakalım. Sonra ilave ederiz. Yağımızı topları çevirelim de yağımıza birazcık tuz atalım. Sıçrayacak gibi bir hareketlenme oldu. Ben tavuk pişirken de tuz attığım için çok tuz atmayalım suyumuza. Tereyağı da köpürdükçe köpürdü arkadaşlar. Aa, altını hızlandırmayı unutmuşuz. Hızlıca kaynamaya bir başlasın.
Biber salçam aşağıda da arkadaşlar biber salçası getirmeye biraz şey yaptım. Normal düz salça kullanacağız bunun için. Şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı çıkarmamıştım yukarıya. Biraz bunun altını kısalım. Biz domates salçasıyla biber salçasını karıştırıyordum normalde. Artık sade biber salçası olsun. Biraz yağda pişmesini isteyeceğim. Bunun pişsin bakalım biraz. Evet, çorbamız da kaynamaya çıktı. Kıvam çok güzel oldu arkadaşlar. Harika oldu. Az bir şey burada şey kaldı. Onu da içine ilave edeyim ben. Az bir şey kalmıştı ya arkadaşlar. Birazcık onu sulandırıp ilave ettim. Salçamız da çok güzel pişti. En önemli kimyonunu atalım. Evet, şöyle birazcık kimyon. Bilal Bey biraz sesini kısar mısın? Ses gelmesin. Biraz karabiber. Çok istemiyorum karabiberi. Normal pul biberimiz ama acı değil bizim bu. Bayağı bir şöyle atalım dolu dolu 2 tane. Evet, çok güzel kaynadı. Birazcık bir salçamızı normal suyla açalım. Çok güzel pişti. Azıcık su getireyim de arkadaşlar, normal suyla açalım onu. Şöyle biraz güzel kavruldu ya. Açalım salçamızı. Evet, bu da kaynıyor. Çok güzel. Bilal inşallah acı değildir ha.
Yok yok olmaz.
Arkadaşlar Bilal'ın için acıladık. Bir kaynamaya çıksın. Bunu da alıp içine boşaltacağım.
Acı olsun ya, zaten acı.
Acı mı olsun? Ama çok acı olunca da zorlanırız yemekte. Bilal Bey çok seviyor acıyı. Siz görün diye böyle duruyor kameramız. Biraz kısayım ben bunu o kaynayana kadar.
Kenardan başladı kaynamaya. Evet, çok güzel kaynıyor. Hızlandırdım. Çok güzel kaynadı. Suyumuz ılıktı. Kaynadı arkadaşlar. Şöyle ben bir yapayım. Etleri de koyacağım. Etlerin çok dağılmasını istemiyorum. O yüzden bundan sonra koyacağım etimizi. Bakın siz de böyle yapıyor musunuz? Ben böyle yapmadan olmuyor. İlle böyle yapacağım. <laughs> Bugüne özel. Kar yağdı. Meşhur arabaşımız. Yozgat'ın meşhur arabaşısı. Evet. Kıvam harika oldu. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz çorbamızı? Şimdi etlerimizi koyalım. Etin zamanı fark etmiyor. Ama ben çok dağılmasını istemediğim için birazcık kaynatması için hemen böyle koyalım. Her şey piştiği için şöyle 3-4 dakika bir harmanlasınlar. Salçamız da özleşsin. Şunu alalım da kaşığımızı çıkartayım arkadaşlar içinden ben. Kaşık demişim, kepçemizi. Çok hızlı yanıyor, biraz kulpunu risk almayalım. Kulpunu kısayım altını. Böyle 2 dakika kaynasın. Sizin için ışık da açıyorum da arkadaşlar, bunun ışığı bayağı bir şurada kalıyor. Tam böyle göremiyorsunuz. Bu ışık da bir işe yaramadı Bilal. Tam şuraya biraz uzamıyor bu.
Hangi ışık?
Tam ışık olmuyor ocağımızın üstü.
Hangi ışık? Kendi ışığı mı?
Aspiratörün ışığı. Bak bayağı da şurada kalıyor. Mesela çorbanın üstüne ışık tam gelmiyor. Neyse bunu kapatalım arkadaşlar. Siz böyle daha iyi görüyorsunuz. <laughs> Bu kaynaya dursun. 2-3 dakika kaynasın. Biraz kısalım altını. Bu arada ben masayı hazırlayayım.
Masayı hazırladık ya.
Aa, hazırlamış Bilal Bey. Bize sürpriz yaptı. Bilal Bey masamızı hazırlamış. <laughs> Evet arkadaşlar, hamurumuz, çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi böyle benim dilimleri ayırdım. Arabaşımız hazır. Soframız da hazır. Gidelim biz artık. İnşallah beğenerekten izlediğiniz bir video olmuştur. Hoşça kalın arkadaşlar. Dilimlerken böyle bıçağımın ucu tırtıklı gibiydi. Ondan oldu bu görünümler arkadaşlar. Böyle yoksa pürüzsüz bir hamurumuz var. Bizlere afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.